Bir mesele aklıma geldi, paylaşacağım hızlı. Şöyle olaya baktığımız zaman dünya, Mekke dünyanın merkezi. Medine-i Münevvere dünyanın kalbi. Fakat dünyanın bir nevi can damarı. Heh, ne misal vereyim dedim. Can damarı neresi biliyor musunuz? Şam. Dünyanın can damarı neresi? Şam. İzâ fesede Şam, fesedel alem diyor. yirmi yedi tane hadis var. Bana hatırlat, bu hadisleri toplayayım. Hepsini birden inşallah haftaya okuyayım. O bir de on beş tane mesele vardı ya, o hadis İzâ fâlet ümmeti hamsa aşete hasreten halle bihel bela. Hazreti Ali'nin hadisi. Bak kopya veriyorum sana. Hazreti Ali'nin hadisi. on beş madde. Tamam. Bak ben bile ezberledim ha. Bir de bu Şam'la ilgili yirmi yedi tane hadis var. Şimdi özet gideyim. Vakit ilerledi. İzâ fesede Şam, fesedel alem diyor. Zaten bu hepsini özetliyor. Şam bozuldu mu bütün alem bozulur diyor. Fakat Şam selamete kavuştu mu alem selamete kavuşur diyor. Düne kadar Şam dağınıktı. Beşşar devrildi mi? Devrildi. Şu anda bir selamet oluyor mu? Oluyor. Şimdi bu özet bilgi. İnşallah haftaya unutmazsam bunların hepsini rivayetlerini geniş bir şekilde Şam ile on beş madde anlatacağım. Hepsi hadis-i şerif. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Kadisiye'de altı yüz otuz altı önce Şam'ı alıyor. Şam'ı selamete kavuşturduktan sonra bir yıl sonra Kudüs'ü alıyor. altı yüz otuz altı unutmayın. Savaşın adı neymiş? Kadisiye. Tarih olarak öyle hatırlıyorum. bin yüz seksen dörtlü yıllar Selahaddin Eyyubi önce Şam'ı alıyor, huzuru tesis ediyor. Şam'ı aldıktan sonra söyleyin şimdi Kudüs'ü alıyor ve selamete söyleyin kavuşturuyor. Yavuz Sultan Selim Mercidabık Ridaniye Çaldıran bin beş yüz on dört, bin beş yüz on altı, bin beş yüz on yedi. Bak tarih veriyorum. Şimdi sıkı durun. bin beş yüz on altıda önce Şam'ı alıyor. Şam'da selameti tesis ediyor. Fakat Şam'ı alıyor derken Şam'da savaş olmuyor. Şimdi yüksek sesle cevap isteyeceğim sizden. Önce kopya veriyorum. Yavuz Sultan Selim dedem, şanlı dedem, ayağı öpülesi dedem. Allah gani gani rahmet eylesin. Elhamdülillah onların torunlarıyız. Ben İnönü'nün torunu değilim.
Ha, İnönü'yü kim kabul ediyorsa cehenneme kadar yolu var. Ben Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin, Abdülhamit Han'ın, Şanlı Ali Haydar Efendi'nin torunuyum. Allah dostlarından ayırmasın. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altıya gelince bütün Şam'da bulunan, rakam veriyorum, iki bin beş yüz, hani kanaat önderi derler ya, oranın bütün alimleri, velileri derler ki senin derdin din. Zaten buradan hacılara efendim haremden kalkıyorsunuz, Kabe'ye gidiyorsunuz, buralara da destekler getiriyorsunuz. Efendim hoş geldin diye bağırlarına basıyorlar ve Şam'ın anahtarlarını Yavuz'a teslim ediyorlar. Orada savaş olmuyor. Şimdi sesli cevap verin. Bir sesinizi duyayım. Şu anda ülkemiz Şam'la savaşla mı orada birliği tesis etti yoksa kucaklamakla mı? Yavuz'un dönemi yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu? Benzerlik var. bin beş yüz on altıda Yavuz'um dedem Şam'la birliği tesis etti. bin beş yüz on yedi bir sene sonra Kudüs'ü söyleyin hakimiyetini aldı. Şimdi Şam'la huzur, birlik tesis edildi mi, edilmedi mi? O zaman Kudüs'te yakındır. Başla. Seneye bırakma bu işi. Ey Hakan Fidan, Allah kabiliyetini arttırsın. Reisimiz dün de ciddi manada efendim bunların devlet olması mümkün değil diye net cümleler kullandı. Ben ülkemin idarecilerine dua ederim. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gideriz. Biz kimsenin peşinde değiliz. Bir ilim ehli Resulullah Efendimizin, sahabenin, müçtehit ulemanın yolunda giderse biz o ilim ehlini rehber ediniriz. Rabbimin yolunda gitmezse biz kimsenin yolunda gitmeyiz. Üstadımız Mahmud Efendi, Ali Haydar Efendimiz, Ali Haydar Efendimiz, Şahin Nakşibend, Şahin Nakşibend, İmam-ı Azamların, İmam-ı Azam Ebubekir Sıddık'ın, Ebubekir Sıddık Resulullah Efendimiz, Resulullah Efendimiz de Rabbimizin hükmünü birebir bize bildirdiği için biz bu yoldayız. Biz aklımızı sepete koymayız. Körü körüne kimsenin peşine gitmeyiz. Bizim gideceğimiz yol cennete gidecek yoldur. Allah bizi dostlarından ayırmasın. Cennet yolunda kim yürümeye çalışıyorsa, kim mazluma sahip çıkmaya çalışıyorsa dua ederiz.